Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Koşu bandı geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 6000 liralık fiyatı var. Spin Bike geliyor, 4500 liralık fiyatı olacak. Dijital bateri seti geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 2390 liralık fiyatı var. Trambolin geliyor arkadaşlar. Tutma barı mevcut, 2 yıl garantili, 2490 lira fiyatı. Polo Smart cam temizleme robotu 6000 liralık fiyatı olacak bu ürünün, 2 yılda garantisi var. Hiking'den A45 cep telefonu ve akıllı saat, ikisi bir arada arkadaşlar bu ürünlerin. İki ürünün fiyatı 6490 lira. 4 metre çekme karavan gelecek arkadaşlar BİM marketlere, 279 bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Fakirden saç sakal kesme makinesi, ıslak ya da kuru kullanabilme özelliği mevcut. 2 yıl garantili, 430 liralık fiyatı var. Erkek vücut bakım seti 2 yıl garantili bir ürün, 550 liralık fiyatı olacak. Nautica'dan şarjlı diş fırçası 2 wattlık motor gücü, 6 saatlik şarj süresi mevcut ve 24 saatte çalışma süresi var. 2 yıl garantili, 2 farklı rengi mevcut, adet fiyatı 575 lira. Fakir markasından 15'i bir arada çantalı erkek bakım seti 2 yıl garantili bu ürün 895 liralık fiyatı olacak. Casper markasından Via X30 Plus cep telefonu 256 GB'lık 2 yıl garantili 7275 lira. Samsung Galaxy S22 cep telefonu 18.975 liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Mini saç kurutma makinesi 2 yıl garantili, 2 kademeli hız ayarı mevcut, 400 liralık fiyatı var. Vücut analizli akıllı tartı fiyatı 575 lira olacak. Karla el mikseri 300 watt gücünde 7 farklı hız kademesi mevcut, 2 yıl garantili, 695 lira fiyatı. Fakir markasından buharlı ütü 2200 watt gücünde şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada 25 gram arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 995 liralık fiyatı var.
Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi 2 yıl garantili arkadaşlar bu ürünler 3990 liralık fiyatı var. Hayfer Mega Robot Blender seti beşli bir ürün 2 yıl garantili 1475 lira. Fakir markasından dik süpürge 2 yıl garantili bir ürün 1775 liralık fiyatı var. Kumtel markasından kablosuz şarjlı sprey mop 2 yıl garantili bir ürün 1795 lira. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere 5.7 litre kapasiteli 1000 watt gücünde 2 yıl garantili 2175 lira. Fakir markasından 20 litre kapasiteli mikrodalga fırın 2 yıl garantili 2200 liralık fiyatı var. Kumtel markasından fanlı ısıtıcı 3 farklı kademe ayarı mevcut 550 lira fiyatı. Kumtel markasından beyaz renk turbo cam ankastre set davlumbazı ankastre fırını ve ankastre ocağı içinde ücretsiz kurulum mevcut 2 yıl garantili 8275 lira. Kumtel markasından mini kuartz ısıtıcı 2 farklı rengi mevcut 2 yıl garantili 400 liralık fiyatı var. 8 bölmeli çift kapaklı dolap ayarlanabilir plastik ayakları mevcut 1600 lira fiyatı. Kumtel markasından 9 dilim yağlı radyatör 1975 liralık fiyatı var. Nautica markasından Bluetooth hoparlör geliyor 2 yıl garantili bir ürün fiyatı 500 lira. Nautica'dan Bluetooth kulaklık 450 liralık fiyatı olacak. Kiğılı markasından erkek sweatshirt geliyor medium large x large bedenlerde adet fiyatı 410 lira. Lisanslı figürlü kağıt maske 18.50'lik fiyatı olacak bu ürünün. Kapı önü paspası geliyor 37'ye 55 cm ebatlarında kaymaz tabanlı bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 39.50. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 cm membranlı bir ürün 255 lira fiyatı. Rubenis'ten şemsiye geliyor arkadaşlar 8 telli bu ürün 3 kademeli katlaması mevcut. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Erkek spor çanta gelecek. Fermuarlı ön cebi mevcut bu ürünün 175 liralık fiyatı var. Spor çanta geliyor arkadaşlar kadınlar için 220 liralık fiyatı var. Erkek spor ayakkabı 42 ve 43 numaralarda adet fiyatı 430 lira olacak. Kadın spor ayakkabı gelecek arkadaşlar 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 430 lira. Lisanslı yara bandı geliyor. Onlu bir ürün 12.50 fiyatı. Lisanslı dudak kremi gelecek arkadaşlar 35 liralık fiyatı var.
Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler, medium large, X large bedenlerde adet fiyatı 410 lira. Naturlove'dan büyüteçli tırnak makası 60 liralık fiyatı olacak. Yüz bakım kremi gelecek, 60 liralık fiyatı var bu ürünün. Saç fırçası geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 80 lira. Cilt bakım serumu geliyor 30 mililitrelik leke karşıtı bir ürün, 70 liralık fiyatı var. Lisanslı parfüm geliyor, 80 liralık fiyatı var. Saç masaj tarağı Naturlove markasından çift başlıklı bir ürün, 80 liralık fiyatı olacak. Mekik sehpası gelecek arkadaşlar, 2 yıl garantili bu ürün, 2350 liralık fiyatı var. Lav markasından kapaklı saklama kabı 32,50'lik fiyatı olacak bu ürünün. Lav markasından servis tabağı 32,50 fiyatı. Sıvı geçirmez yastık alezi 50'ye 70 cm ebatlarında fermuarlı bir ürün, 55 liralık fiyatı olacak. İkili yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut arkadaşlar, 60 liralık fiyatı var bu ürünün. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün, 130 liralık fiyatı olacak. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ebatlarında farklı renkleri mevcut, %100 pamuk bir ürün, 170 liralık fiyatı var. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yine membranlı bir ürün, 160'a 200 cm ebatlarında 180 liralık fiyatı var. Lav markasından Sera baharatlık 50 liralık fiyatı var. Tek kişilik battaniye geliyor 150'ye 220 cm, 390 liralık fiyatı var. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar 200'e 220 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 420 lira. Kadın pijama 6 geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde 130 liralık adet fiyatı var. Kadın eşofman 6 geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 145 lira olacak. Erkek eşofman 6 geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 145 lira. Kadınlar için sweatshirt geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 190 lira. Sweatshirt geliyor erkekler için small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 200 lira. Kışlık gömlek çeşitleri geliyor erkekler için medium ve large bedenlerde adet fiyatı 200 lira olacak bu ürünlerin. Boyalı meşrubat bardağı üçlü bir ürün Lav markasından geliyor, 130 liralık fiyatı var. Misket sunum bardağı üçlü bir ürün Lav markasından gelecek, 100 liralık fiyatı var. Lav markasından 12 parça Alya çay seti 200 liralık fiyatı var.
Lav markasından Rose kapaklı kavanoz 19,50 fiyatı. Lav markasından Vega kase 19,50'lik fiyatı var. Kapı altı rüzgar önleyici geliyor arkadaşlar, fiyatı 34,50 olacak. Lav'dan Vega büyük kase 120 lira fiyatı. Lav markasından bölmeli kilitli saklama kabı 100 liralık fiyatı olacak. Rose kapaklı kavanoz geliyor Lav markasından, 30 liralık fiyatı var bu ürünün. Lav markasından 12 parça kahve seti 300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.